Fatıma anamız sarılınca baktı ki babası yanıyor ateş içinde. Peygamberimiz çok ateşli bir hummadan öldü, vefat etti. Hastalığı buydu. Çok ateşli bir humma. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam'a dedi ki Fatma anamız çok seviyor babasını. Baba kız çok birbirlerini çok seviyorlar. Yani insan ana baba birbirini sever ama bazı insanlar birbirini çok fazla severler. Hakikaten Hazreti Fatıma'nın babasına olan sevgisi, babasının da Fatıma'ya olan sevgisi bambaşkaydı. Babam dedi, ne kadar ateşlisin böyle, yanıyorsun baba dedi. Efendimiz Aleyhisselam o acıyı şöyle tarif ediyor. Yaşadığı acıyı şöyle anlatıyor kızına. Fatıma diyor, beni peygamber gönderen Allah'a yemin ederim ki babana dünya ve ahirette dokunacak ateş aha bu işte diyor. Başka ateş dokunmayacak diyor. Yani kızını sevindiriyor. Ahirette bize ateş dokunmayacak Fatıma diyor. Babana dünya ve ahirette dokunacak ateşin hepsi bu diyor. Üzülme diyor. Hazreti Fatıma üzülmez mi hiç? Canım Fatıma'm, annem benim. 28 yaşındaydı daha. O da zaten babasına dayanamayacak. Babası vefat ettikten sonra 6 ay sonra Fatıma da ölecek. Hazreti Peygamber'in kızı şu dünyadan 28 yaşında göçüp gitti. Bir yavrusu daha 3 yaşındaydı. Bir yavrusu 5 yaşındaydı. Bir yavrusu 7 yaşındaydı. Bir yavrusu 8 yaşındaydı. Hazreti Peygamber de bu ölümün can çekişme anındaki zorluğunu yaşamış. Ateş olarak yaşamış. İki, Azrail'in yani ölüm meleğinin gönderdiği meleklerin kendi suretinde görülmesi. Ölüm anında korku melekleri, azap melekleri, insanı korkutan, aklını oynatan, yani eğer şimdi bunlar böyle geldiyse karakola indirince ne edecek bakalım deriz ya hani. Şimdi böyle geldiyse bunlar, hani dipçikle döve döve götürürler adamı, bir de işte savcı bey sizi bekliyor demek var değil mi? Şimdi Azrail korkunç şekilde geldiği zaman ölüm meleği, gönderdiği naziat meleği, o ölüde şu halleri gösterir. Bir, dudakları kurur, çatlar. Mosmor olur. İki, kardeşlerim bir hırıltı. Zorlanır can verirken.
Naşitat melekleri de gelir. Öyle bir şey ki acı çekiyorsunuz, acınızı duymuyorsunuz. Yani kılıç yarığı gibi vücudunuzda acı var. Hazreti Musa'nın dediği gibi tavada pişen serçenin çırpınması gibi canınız yanıyor. Ama öyle birini göndermiş ki Allah, o acıyı duymuyorsunuz. Allah'ım, Ya Rabbi bizim canımızı almaya geldiklerinde bize naşitat meleklerini yolla Ya Rabbi. Dünyanın saltanatı olsa ne olacak ki? Katların, yatların, altınların, incilerin olsa ne olacak ki? Can kardeşlerim, ölüm başımıza gelecek mutlak bir hakikattir. Ölüm geldi cihane, baş ağrısı bahane. 3, ölümün getirdiği üç şey, isyankarların cehennemdeki yerlerini, sevabı çok, cennete gidecek iyi kulların da cennetteki makamını görmeden canı çıkmaz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.